Ne oldu? Acıktın mı? Ha? Acıktın mı? Ha? Gel. Gel. Tamam gel. Gel bağırma gel. Milleti rahatsız edeceğim gel. Gel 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 gel. Gel tamam. Ama dur bir önce bir boşaltayım ondan sonra. Bir boşaltayım. Ama sen bırakmıyorsun böyle. Boşaltayım ben. Boşaltayım. Tamam mı? Dur. Dur boşaltayım. Ye bakayım hadi. Ye dostum ye. Ye. <laughs> Tamam ye ye. Dur eve gideceğim ben gideceğim. Gideceğim, işim var. Sen ye. Sana bol bol bıraktım. Sen keyfine bak dostum. Sen ye. Ama bu karıncalar gelmesin buraya bak. Hadi ye sen. Ama dökme buraya dökme tamam mı? Hepsini de bitir. Tamam mı? Anlaştık mı? Hepsini bitir. Düşürme sağa sola. Kaskımızı aldık mı? Korkma korkma. Kapıyı kapatıyorum ben. Benim işim var, ben gideceğim. Sen ye. Sen yemeye devam et. Dur kapı arasına girmesin. <laughs> Tamam tamam. Tamam seviyorum seni fıstık. Seviyorum seni seviyorum. Ama hep kapı arasına koydun. Oy oy. Hep dağıtıyorsun bak. Dağıtma. Hah, burada kalsın. Sen ye. Tamam mı? Bak burada yerde de var. Ayaklarının yanında da var. Dağıtma sağa sola. Hepsini ye. Tamam mı? Kendini sevdirmek istiyor. Seviyor zaten. Fıstık kokumu alıyor. Evime geldiğim gibi direktmen geliyor. Bu da yeni fıstığım artık. Afiyet olsun.